Herkese merhaba. Haftanın Enleri programına hoş geldiniz. Ben Ata Çağlayan. Bugün güzellik ve sağlık alanında yükselen bir yerli markanın kurucusu ile beraberiz. Quality Life'ın kurucusu Bilgehan Tanır bizlerle. Hoş geldiniz Bilgehan Bey.
Merhabalar Ata Bey, çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Quality Life nasıl ortaya çıktı?
Elbette. Ben Hakkı Bilgehan Tanır. Quality Life'ı iki bin yirmi yılında insanların yaşam kalitesini artırmak ve kitlesel güzelliği desteklemek amacıyla kurdum. İlk etapta saç ürünleriyle başladık ama zamanla ürün gamımızı genişlettik. Şu anda cilt bakım ürünleri ve gıda takviyeleriyle de hizmet veriyoruz.
Oldukça geniş bir alana sahipsiniz. Peki bu ürünler sadece Türkiye'de mi satılıyor?
Hayır, bu noktada gururla söyleyebilirim ki şu ana kadar bir buçuk milyondan fazla haneye ulaştık ve şu an dünyanın altı farklı ülkesine ihracat yapıyoruz. Hedefimiz Quality Life'ı global bir marka haline getirmek aslında.
Harika. Yerli üretimin globalde bu kadar güçlü olması gerçekten ilham verici. Peki son olarak sizi farklı kılan nedir?
E, samimi, temiz içerikli ve bilimsel temelli ürünler sunuyoruz. Bizim için sadece dış güzellik değil, içsel denge ve yaşam kalitesi de çok önemli.
Çok teşekkür ederiz Bilgehan Bey. Quality Life'ın ürünlerini merak edenler için açıklamalara linkleri bırakıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.